200 gram öğütücü modelimizi tanıtacağız. Deney yapacağız. Mısır öğüteceğiz şimdi. Mısırı un haline getirecek. Bu modelimiz yaklaşık 28.000 devirle dönüyor. 1200 watt gücündedir. Diğer modeller gibi yine aynı 3 bıçaklı. İçinden çıkan yedek parçalar bir çift bıçak, bir çift kömür, kullanma kılavuzu ve fırçası çıkmaktadır. Bu modelimizde zaman ayarlı start butonu vardır. Termik switch vardır. Kapağı switchlidir. Şu şekilde kapattığım zaman zaten buradan ışığın yandığını göreceksiniz. Şu şekilde ışık yanıyor. İçine mısır öğüteceğim şimdi. Kilitlerini takıyorum. Yaklaşık bir 10 saniye çalıştırdım. Şu şekilde un haline getirdiğini görüyoruz. Biraz daha öğütebiliriz istersek. Daha da un haline getirir. Şu an her yerini kırdı zaten. Şuraya dökeyim görürsün. Daha da inceltmek için zamanını artırabiliriz.